Gidelim. Hemen kombomuzu yapıyoruz. Evet, tek dedik. Oy! Ne vuruyorum lan? Hepinize selam dostlar. Ee, <laughs> adam tek başına oynuyor abi. Böyle bir şey mi var? Helal olsun vallahi, ne diyeyim. Kayn var. Yani benim oynayacağım bir maç değilmiş gibi. Kusura bakmayın, biraz mentalim çökük. Yani elimden geldiğince şey yapmaya çalışacağım. Yani oynamaya çalışacağım. Umarım oynayabilirim. Oynayamazsam da kusuruma bakmayın. Güzel hasarımızı vurduk. Ufak bir base atabiliriz derken yok, atlayamadım. Aynen bir ufak bir base atalım, canımızı yenileyelim. Hatta dur ya. Kanka onu itmesen. Heh. Hemen ikiyi daha alalım. Belki bir üç level olduktan sonra kesebiliriz. Bir üç level olalım. Ondan sonrasında devam ederiz. Azıcık geri git. Şuraya gel. Buradan devam edelim abi. Level olalım. Ondan sonrasına bakarız. Biri resetlendi, diğeri de resetleniyordu. O yüzden hemen hızlı bir şekilde biz de burayı itelim. Devam edelim abi. Gel. İniyorum bakalım. Hemen bunu kestik. Hemen W W basalım. Ben bir plaka sökelim hızlı bir şekilde. Burada base atmayacağım. Şurada falan atalım. Bakalım. Öyle bir atlayalım. İki tane combo yapalım. E'yi vurabilir miyim? Vuramadım. Tamam. Sakin oynayacağım. O adamı keseceğim. Hop. Kesemedim. Tamam. İki E atıp öldüreceğim. Ölmem herhalde. Kara satı varsa. Okey. Burada görüş varmış bu arada ama hemen geliyorum. Nice. Gayet güzel. Yani verdiğimiz cevaba karşı bir şeyler yaparız. Öyle iki tane vuralım. W yapalım diyecektim. Oo. Ignite attı. Ama hallederiz ya. Hemen şöyle. Bunu da kestik. Çok güzel. Hemen böyle bir iki tane vuralım. W, W'mizi yapalım. Ultiyi basalım. Derken çok fena hasar yiyorum ya. Hemen ultiyi bastım. Hmm, okey. Şimdi direkt kule altına yürüyeyim şöyle. Tamam, hemen kestik. Aa. Tamam, gördüğünüz iyi oldu. Flash'ını attı. Tamam, base'imizi atalım. Şu gecenin kıyısını alalım da. Oyun hızlı bitecekmiş gibi geldi bana. Hemen kardeşi gördüğünüz gibi keselim. Ultiyi basalım.
Bakalım. Tamam. Şöyle bir vuralım. Elimizi atalım da yok tutmadı. Ama çıkalım abi. Zorlamaya gerek yok. Gidelim. Hemen kombomuzu yapıyoruz. Evet, kesiyoruz. Şurayı da bir pushlayalım abi. Ulti basalım. Hemen. Hemen bunu alalım. Lan bu kim lan? Görmedim bu arada. Hemen bir şöyle bir vurayım. Ben çok fena bir hasar yedim. İyi abarttım. Bence de abarttım da. Rabadon'da bir kart çok gidecektim derken ama burada bir Vladimir var. Öyle bir zamanlama da olamaz ya. Adam ölmüyor. Bak bak hemen Alistar'ı gördün mü? Şöyle şöyle gördüm mü ben? Oynamayı çok istiyorum ya. Evet, oynadık. F S verdiler abi. Direkt ikinci maça geçiyoruz o zaman. <clears throat> Beklemek yok. Aurelion San amanı Aurelion Sol oynuyor <laughs> abi. Bu arada her zamanki gibi oynadığım karakter her türlü yedinci seviye. yedi olmayan şampiyon yok neredeyse. Yani elli taneye yakın, elli tane hatta. yedinci seviye var abi. Keşke E açsaydım. Bak şimdi istek kasamıyorum. Hemen bitkinliği atıyorum abi buna da. Vurdum bayağı abi. Hemen devam ediyoruz abi. Skillimizi açtık. Deli gibi vurmaya başladık abi. O da uçuyor, ben de uçuyorum. Anasını satayım. Hemen ben de uçuyorum kankam. Birbirimize uçuyoruz anasını satayım. Böyle bir şey mi var ya? <laughs> Abimizin yönüne doğru. Keser misin? Kesersin. Altı olursam hemen bunu da keseriz. Hemen bitkinliğimi attım. Bunu da hadi. Helal. Güzel. Hemen buradan kaçıyoruz abi. Bitiriyoruz. Hemen. Bu arada şu an nasıl oynuyorum, nasıl ediyorum ben de bilmem ama oynuyoruz abi. Hocam.
Değişik bir şampiyonsun be. Neyse seni keserler. Bay bay. Şimdi hemen hızlı hızlı W spamlayalım. Adam benden kaçıyor, ben ondan kaçıyorum. Anasını satayım. İki ejder kapışıyor anasını satayım. Oy! Ne vuruyorum lan? Ejder'i atıyoruz. Adam bir flash'ı kaçtı. Bunu keseriz. Buna da keseriz. Hemen yardım edeyim. Olunca olur gibi. Onu yapmam lazımdı. Abi sen nasıl vuruyorsun ya o kadar? Ne yaptı mesela? Bak arkadaşlar merak ediyorum mesela. Bu Zyra ne yaptı abi? İki tuşlara basıp beni mi kesti şimdi? Ne yaptı? Yani üç bin yedi yüz canım var. Abi yine F S verdi. üç bin yedi yüz canım var. Ama ölüyorum anasını satayım. İnanılmaz. <laughs>